Merhaba, Creo Parametric ile parça modelleme videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim setinde toplam 7 tane videodan oluşacak. İlk 5'i 3 boyutlu parça modelleme, 6. video montaj videosu ve 7.si ise bu oluşturduğumuz 5 tane 3 boyutlu parçanın teknik resimlerini çıkartmayı öğreneceğiz. Tekrar yeni bir gövde bir parçamızı oluşturduk. Bir önceki videomuzda direkt sketchlerle nasıl çizeceğimizi öğrenmiştik. Bu sefer farklı bir yöntem deneyeceğiz. Bu yöntemde ise direkt sketch'e girmeden extrude komutuna giriyoruz. Burada plane'leri açalım ve buna üstten bakalım. Tab, bu plane'i seçiyorum. Seçtikten sonra ilk başta bir tane 160 mm çapında ve 150 mm çapında iki tane daire oluşturacağım. Şimdi tabi bunlar ölçüleri farklı oldu. Buna iki kere tıklayıp bunu 160, buna da 150 olacak şekilde ayarlıyorum. OK tuşuna basıyoruz. Ve bizim toplam boyumuz 320 olacağı için 320 yazıp OK'ye bastım. Şimdi böyle bir silindir oluşturduk. Bu silindirin üzerine şu yüzeyi sketch yüzeyi olarak tanımlayıp burada bir kare oluşturup içi boş bir kare. Kenarlarına da 4 tane delik koyacağız. Bunu yine sketch komutuna girmeden extrude komutuyla yapacağız tekrar. Extrude komutuna bastıktan sonra buradaki yüzeyi sketch yüzeyi olarak tanımlıyorum. Ve buna üstten bakıyorum. Üstten baktıktan sonra burada center rectangle komutu ile 160'a 160 bir tane kare oluşturuyorum. Daha sonra içinin boş olmasını istediğim için bir tane de 160 çapında, 150 çapında Bir tane daire oluşturuyorum. Ve köşelerde delik olacağı için tekrar komuttan çıkmadan burada herhangi bir noktaya tıklıyorum. Daireyi oluşturuyoruz. Daireyi oluşturduktan sonra mouse'u sağa doğru çektiğiniz zaman otomatik olarak oradaki daireyi hizalar. Çapını da aynı çapa getirir. 4 tane deliği oluşturalım. Oluşturduktan sonra orta tuşla onaylıyorum. Burada delik çaplarını 10 mm olarak değiştiriyorum. Ve burada 9.19 merkezden kenara uzaklığı, onu 15 olarak ayarlıyorum. Daha sonra OK tuşuna basıyoruz. Bunu çeviriyoruz. Buna bir kalınlık vereceğiz. O da 5 mm olacak. Eksi yazdığım için tam ters tarafa yapıyor. Ondan sonra OK tuşuna basıyoruz ve arka tarafa geçiyoruz. Arka taraf için tekrar yine sketch'e girmeden tekrar extrude komutu ile buradaki yüzeyi sketch yüzeyi olacak diye tanımlıyorum. Buradan da bottom, yani arkadan bak diyoruz. Tuşuna basıyoruz. Yine rectangle, center rectangle komutunu kullanarak 160'ı 160 bir tane kare çiziyorum. Daha önceden o kareyi çizdiğim için aynı kareyi hiza aldım. Ortasının boş olmasını istiyorum. Boş olmasını istediğim için içine bir de 150 mm çapında bir daire daha çizdim. Şimdi 4 tane dairemizi tamamlayacağız. Bu 4 daire daha önceden çizildiği için buradan hiza alabiliriz. Merkezimiz burası. Pardon. Merkezimiz burası. Çapımız ise 10. Merkez burası. Çap burası. Bu şekilde 4 dairemizi oluşturuyoruz. Ve yine tekrar OK tuşuna basıyorum. Parçayı döndürüyorum. Biraz yaklaşalım. Tekrar eksi 5 milimetre bir kalınlık veriyorum. OK dedim. Parçamızı oluşturduk. Daha sonra şu kenarlara yuvarlatma koyacağız. Yani bunu round komutuyla yapıyoruz. Round komutuna bastım. 15 milimetre bunlara kenarlara yuvarlatmaları yerleştiriyorum.
Tekrar orta tuşla onaylıyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Ve 5 parçadan ilkini bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.